Herkese merhabalar, Excel yedi yüz elli bir eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bugün hep birlikte rastgele grup oluşturma programı ortaya koyacağız. Bu programda isim ve soy isimlerimiz basit bir tabloda giriş yapılmış durumda. Toplamda örneğin yüz iki tane ismimiz var burada. Çok basit bir ayarlar alanında tüm ayarlamalarımızı yaptıktan sonra bu şekilde ilgili kişiler rastgele bir şekilde gruplara ayrılmış oluyorlar. Hemen bir örnek yapalım. Grup sayısını buradan ayarlayabiliyoruz. Buradaki kutucuğa elinizde kaç grup olmasını istiyorsanız onu giriş yapıyorsunuz. Kişi sayısı otomatik olarak buraya geliyor. Zaten gri şekilde yaptığımız için sanki kapalı gibi gözüküyor. Buraya örneğin yirmi değil de on beş adet grup isteyelim. Rastgele grupları oluştur düğmesine bir defa tıkladığımız zaman burada hemen çok hızlı bir şekilde on beş adet grup oluşuyor ve o grupların içerisine rastgele isimler atanmış oluyorlar. Eğer istersek her grubu ayrı sayfada göster düğmesine tıklayarak da her bir grubu farklı bir sayfada çok hızlı bir şekilde gösterebiliriz. Şu an örneğin dokuzuncu grup sayfasındayım. on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hepsini ayrı sayfalarda aktarabiliyoruz. Kullanımı çok basit bir program fakat açıkçası arka tarafta kodlamaları o kadar basit değil. Eğer bu programa sahip olmak isterseniz açıklamada nasıl indirebileceğinizi bulabilirsiniz. Bunun gibi Excel eğitim video içeriklerine her hafta ulaşmak için ve bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte bu programı nasıl tasarlamışız, nasıl kodlamışız hepsini öğrenelim. Bu programın iskeletini bu şekilde tasarlıyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölmesi buraya getiriyoruz. Kişi sayısını burada bir tablo özelliği kullandığımız, tablo olarak biçimlendirdiğimiz bir tablomuz var. Tablo tasarımına geldiğimiz zaman tablo özelliğini kullandığımızı görebiliyoruz. Ve burada kaç isim var? doksan yedi. Buraya getirmek için B A D dolu sayfa formülünü kullanıp isim sayısını buraya getiriyoruz. Grup sayısını ise manuel bir şekilde kullanıcıların giriş yapabileceği şekilde bırakıyoruz ve iki adet düğme, yani şekil ekliyoruz aslında. Ekle sekmesinden iki adet kare şekil ekliyoruz. Programın çalışma mantığını anlatmak istiyorum öncelikle. Bu yapıyı nasıl kurgulayabiliriz? Nasıl ortaya koyabiliriz? Bizim çok kullandığımız fakat aslında gücünün o kadar da farkında olmadığımız bir özellik var. O da sıralama. Burada sıralamayı çok ön planda kullanıyoruz. Şimdi isim soy isimlerimiz var. Örneğin Kontrol Shift L'ye tıklayarak burada isim soy isimleri A'dan Z'ye sıralayalım. A'dan Z'ye sıralanmış bir isimlerimiz var burada. Her birisine rastgele rakam atamak durumundayız arkadaşlar. Şimdi rastgele rakam atamak için Kontrol Shift aşağı düğmesine tıklayarak en aşağıya kadar seçeyim. Eşittir rastgele arada formülüyle on ile doksan dokuz arasında her birisine rastgele bir rakam atacağım. Kontrol Enter'a tıkladığım zaman her birisine rastgele rakam atanmış oldu. Şimdi aslında bir gruplama işlemi veya rastgele isim belirleme işlemini buraya kadar yaptığımız bir formülle de elde edebiliyoruz.
Rastgele sütununu küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe çok fark etmez. Çünkü zaten rastgele olduğu için içerisindeki rakamlar küçükten büyüğe sıraladığımız zaman zaten biz rastgele isimler elde ediyoruz. Ama bu programın asıl zor kısmı her birisini bir gruba atamak ve o grupları da görselleştirmek, görsel bir şekilde sunmak. Şimdi burada örneğin biz on beş adet grup istiyoruz. Bu demek oluyor ki her bir grupta kaç kişi olacak? Örneğin kaç kişimiz var? doksan yedi. doksan yedi bölü on beş kadar her grupta kişi sayısı olacak ama artanlar da olacak. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? birden on beşe kadar şöyle seri numaralar oluşturalım. on iki, on beş ve hepsini seçip aşağı kadar iki defa tıklayalım doldurma tutamacını. Aşağı kadar çektik. Fakat seriyi devam ettirdi. Biz kopyalamak istiyoruz. Kopyaladık. Aşağı kadar devam ettirdi ve aslında doğru da bir yapı ortaya koydu. birden yediye kadar yedi kişi kalacak. Ya bunları başka bir gruba alabiliriz ya da farklı bir şekilde davranabiliriz. Şimdi buradaki ana meselemiz şu. Bunlar aslında grup numaraları. Yani Yiğit Ergün birinci grupta, Necibe birinci grupta, Batuhan birinci grupta. Biz bunu raporlayabilir miyiz? Evet, raporlayabiliriz. Nasıl raporlayabiliriz? Pivot tablo kullanarak. Şimdi tabloyu seçtikten sonra ekle sekmesinden bir pivot tablo ekliyorum. Var olan çalışma sayfası deyip konumunu hemen burası yapıyorum ve tamama tıklıyorum. Daha sonra çok hızlı bir şekilde grup numarasını satırlara, isim soy ismini de satırlara bıraktığım zaman zaten ben hangi grupta kimlerin olduğunu görebileceğim yapıyı ortaya koyabiliyorum. Burayı kapatalım. Buradan isterseniz artı eksi düğmelerini ve alan üst bilgilerini kapatalım. Daha minimalist bir görüntü elde edeceğiz. Ama sorun şurada başlıyor. Biz kullanıcılarımız daha doğrusu bizim on beş grubumuz olabilir. Başka birisinin elinde elli kişi sayısı olabilir ve onları ona bölmek isteyebilir veya beşe bölmek isteyebilir. Değişken bir yapı ortaya kurgulamak için arkadaşlar, nitekim videolarımızın hepsinde de böyle yapılar kurgulamaya çalışıyoruz. Biraz kodlama yapmamız gerekiyor. Şimdi grup sayısını örneğin on yapacağız. Ne oldu? Burası on beş kaldı. Şimdi tekrardan burayı tutup bu sefer aşağı çekmemiz gerekiyor. Tekrardan buraya gelip hücreleri kopyala dememiz gerekiyor. Burada sağ tıklayıp yenile dememiz gerekiyor. Tüm bu işlemleri otomatize etmek için iki tane düğme tasarlayacağız ve her bir grubu ayrı sayfada göster de videonun başında demoda gösterdiğim şekli nasıl yapabileceğimizi de onu da öğreneceğiz. Şimdi Alt F on bir kısa yolunu kullanarak V B A penceresine gidelim arkadaşlar. Burada sıfırdan kodlama yapmayacağım. Sadece kodları anlatacağım. Arkadaşlar sıralama kodunu kendim yazmadım, hiç sıfırdan nasıl yaptım? Makro kaydederek yaptım. Peki bu sıralama kodu ne kodu? Buradan geliyorum, makro kaydediyorum. Makro yedi isminde bir makro kaydedecek. Tamam'a tıkladım. Rastgele sütununu küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralamak. Yapacağım işlem bu sadece. Başka hiçbir şey değil. Daha sonra buradan kapatıyorum makroyu ve şuradaki kodlamanın hepsini aldım. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi bunu sileyim ve aslında burada groups kodunu, grup sütununu, şuradaki grup şey rastgele sütununu Sıralamak için bir kod bu. İsterseniz bunu yine sağa hizalayalım. Excel'imiz de solda kalsın. Burayı da kapatalım. Evet. Sıralama işlemini yaptıktan sonra manuel ne yapmıştık arkadaşlar? Her biri grup numarasını kaç gruba bölmek istiyorsak grupları o kadar o seride rakamlar oluşturmuştuk. İşte bunu da buradaki kodlamayla yapıyoruz. Buradaki kodlamada açıkçası çok zorlandım. Çünkü birkaç tane çark döndürmem gerekti burada. Göreceğiniz üzere de şuradaki loop'larda, yani döngülerde üç tane değişken var. S, M ve K. Burayı şöyle açıklamaya çalışayım. Burada arkadaşlar aslında yaptığımız şey şu. Buraya bir getiriyoruz. Aşağı kadar çekiyoruz. Ne kadar çekmemiz gerekiyorsa veya iki yapalım şöyle. on grup mu istiyoruz? O zaman on tane oluşturuyoruz. Şimdi bu birden ona kadar seriyi for ile yapıyoruz. For döngüsüyle zaten yapabiliyoruz. Hemen şurayı highlight edeyim. K değişkenimiz var. Birden başlıyor. Nereye kadar? R N G grup sayısının değerine kadar. R N G grup sayısı da arkadaşlar bu. Buradaki hücredeki rakam. Buraya bir isim verdim. R N G alttan tire grup sayısı. Burada ne rakam varsa birden o rakama kadar bir seri oluşturmak istediğimi söylüyorum burada. Yani şu seriden bahsediyorum. Şu aşağıyı silelim. Evet, bu seriyi ben for döngüsüyle oluşturuyorum. İçinde bir de if yapısı var. If yapısından bahsedeceğim. Peki do until daha dışarıdaki döngüye bakalım. Burada da arkadaşlar şuradaki seriyi sadece burada görmek istemiyorum. Hop bir aşağı inip burada da bir onluk hücreler kapatacağım. Burada da bir onluk kapatacağım. Burada da bir onluk kapatacağım. Ta ki ne zamana kadar? Artık en son rakama kadar. Mesela burada bir, iki, üç, dört, beş, altıda kaldı. altıda kalsın istiyorum. Ta ki buraya kadar hepsini şey yapıyorum. Peki bu kontrolü nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki do until, yani şu olana kadar aşağıdaki kodları çalıştır. Ne demek şu olana kadar dediğimiz şey ne? S diye bir değişken çıkıyor karşımıza. Cells e, metodunun içerisinde, cells nesnesinin içerisinde. Aslında S artı beş dediğimiz arkadaşlar şurası. Yani cells S artı beş iki demek şurası demek. B altıdan bahsediyorum. Ezgi Kıyak'ın yazdığı yer. Bu hücre boş olana kadar. Şu hücre boş olana kadar ne demek yani? Şu, şuraya kadar, yani yüz üçüncü B yüz üçe kadar bu kodu çalıştırman lazım demek istiyorum aslında. Burayı boş gördüğü zaman artık buraya rakam yazmayı durduracağı için ben de doğru bir yapı kurgulamış oluyorum. Peki ne kadar çalışacağını söyledik. Nasıl çalışacağını da aslında söyledik. Ama burada şöyle bir detaylar da var. Nerede neyi arttırdığım da burada çok önem kazandı. Ve günün sonunda böyle bir döngü kodlaması geliştirdim arkadaşlar. Bunu bu şekilde alıp inceleyebilirsiniz. Şimdi burada şöyle şeylerle karşılaştım örneğin. Bu seriyi alt alta yapıştırıyor, yapıştırıyor, yapıştırıyor ama burayı boş gördüğü zaman devam ediyor yapıştırmaya. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, mesela altıda durması gerekiyor demiştik. ona kadar devam ettiriyor. Buralar boş geliyor. Problemler çıkıyor. O yüzden mesela M'yi burada arttırmam gerekti. S'yi burada şu kadar arttırmam gerekti. Mesela S'nin üstüne eklediğim rakam da farklı. S'nin üzerine grup sayısı kadar bir ekleme yaptım. Yani on sa on grup istiyorsam on ekledim. Burada bir eklemem gerekiyordu. bir ekledim gibi bazı detay şeyler var bu döngüde. Sizin incelemenize bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra en aşağıda da this workbook refresh all diyerek de ne yapıyoruz aslında? En sağdaki pivot tablomu yeniliyorum ve kullanıcı hiç bir daha gidip oraya yenilemeye gereği duymayacak. Peki başka? Aşağıda arkadaşlar group page diye başka bir kodum var. Bu kodun ne olduğunu hemen anlatayım. Önce yeni bir sayfa açıyorum. K sütununu kopyalıyorum arkadaşlar ve buraya yapıştırıyorum. Ve buradaki şeyin alan listesini gösterelim arkadaşlar. Group no'yu, Group no sütununu filtrelere bırakıyorum. Burada böyle bir yapı kurgulamamız lazım çünkü. Arkadaşlar pivot tablonun güzel bir özelliği var. Eğer filtrelerde bir tane sütun başlığı varsa pivot table analizi sekmesinden seçeneklerden rapor filtresi sayfalarını göstere tıklıyoruz. Tamam'a tıkladığımız zaman arkadaşlar ilgili filtreyi sayfalara kırarak bizim önümüze getiriyor. Aslında en başta gösterdiğim yapıyı işte böyle yapıyoruz. Shift düğmesine tıklayarak hepsini seçip sağ tıklayıp siliyorum arkadaşlar. Tekrar kodumuza geri dönelim. Burada arkadaşlar pivot table on. Bunu pivot table'ın adını değiştirelim. Pivot table on dedik çünkü ona. Burada kodumuzda böyle. Kodumuzda bu şöyle S H group sayfası var. Sayfamızın da adını tabii ki de değiştirmemiz lazım. Onu da view diyelim. Project Explorer. Burada arkadaşlar şu sayfamızın adını değiştirmemiz lazım. Tekrar view diyelim. Properties window'da açalım. Buradan arkadaşlar ismini değiştirebiliyoruz. Kodumuzda ne yazmışız? S H group diye bir isim yazmışız. O zaman bunun adı da öyle olması gerekiyor. Peki devam edelim. S H Group Pivot Tables, yani S H Group sayfasının şu sayfasının içerisindeki pivot tablonun Pivot Table on isimli pivot tablonun pivot tablonun adını değiştirmiştik. Show Pages özelliğini çağırıyoruz. Page Field, yani filtrem ne? Grup numarası sütun başlığındaki şeyleri yapacağız demek oluyor. Şimdi burada tabii kritik nokta grup numarası gördüğünüz gibi string ifade gibi geçmiş. Yani metinsel bir ifade ve değiştirildiği zaman sorun yaşarız. Yani burada şu grup no isminin, hatta sütun başlıklarının genelde tüm programlarda dokunmamız çok sağlıklı olmuyor. Grup no ismini değiştirmememiz gerekiyor burada. Tüm bu kodlamaları yaptıktan sonra arkadaşlar çalışma kitabımızı X L S M formatında kaydediyoruz. F on ikiye tıklayarak farklı kaydet penceresine gidebiliriz. Burada X L S M yukarıda bu formatta kaydetmemiz gerekiyor ki kodlarımızı çalıştırabilelim. Kaydettikten sonra tek yapmamız gereken artık düğmelere kodları atamak. Bunu bu arada saklayabiliriz bu sayfayı. Gizle diyelim. Sadece tek bir sayfa, hatta bunları da saklayabiliriz. Ama öncelikle nasıl çalıştığını görelim. Rastgele grupları oluştur düğmesinin üzerine sağ tıklayıp makro ata diyorum. Ve burada Generate Group Numbers gibi isimlendirmiştim ben kodumu. O yüzden bu kodu bu düğmeye atıyorum. Tamam'a tıkladım. Her grubu ayrı sayfada göster düğmesinin üzerine sağ tıklayıp makro atı diyorum. Group Page ismini vermiştim o kodlamaya da. Group Page deyip tamam'a tıkladım. Ve arkadaşlar artık şeyimiz hazır. Biraz daha uzaklaşalım. Şimdi rastgele grupları oluştur düğmesine tıklıyorum arkadaşlar. Rastgele gruplar oluşuyor aşağı kadar. yedide mesela durdu burada. Ve sağ tarafta da pivot raporumuz da yenilendi. Birinci grupta bu kişiler var, ikinci grupta bu kişiler var, üçüncü grupta bu kişiler var. Grup sayısını değiştirelim örneğin. on değil de yedi yapalım. Çok arada bir rakam yapalım. Rastgele grupları oluştur düğmesine tıkladığımız zaman gruplardaki kişi sayısı artıyor. Çünkü daha az grup oluşturduk. altıda bitmiş mesela burada. Sadece bir grup eksik olacak demek oluyor. Ve bu şekilde oluşturuyoruz. Bir şey daha deneyelim. otuz grup oluşturalım mesela. Rastgele grupları oluştura tıkladığım zaman grup numaralarım geldi. Rastgele sütunu sıralandı. Daha sonra grup numaralarım geldi. Pivot tablom kendisini yeniledi. Her bir grupta dörder kişi olduğunu görebiliyoruz. Bazılarında üç var. Bazılarında üç. Evet, sona doğru da üçler başlıyor. Evet, otuz grupluk isim listemiz hazır. Her bir grubu ayrı sayfada göstermek istersek de bu düğmeye bir defa tıkladığımız zaman otuz tane sayfa açılacak ve her bir grubun içerisindeki kişiler buraya gelecek. Bu özellik aslında çok kullanılan bir özellik değil ama burada avantajıma çevirdim diyebilirim. Çok da ihtiyaç duyduğumuz da bir özellik değil. Çünkü zaten yaptığı şey şu aslında arka tarafta. Pivot tabloları yeni bir sayfa oluşturup içine gömüyor ve sadece ilgili değeri filtreli bırakıyor. Yani bu da bir pivot tablo aslında ve hani filtrelenmiş bir pivot tablo aslında. Hani çok baktığın zaman şey değil ama çok hızlı bir şekilde oluşturduğu için göze de güzel gelen bir özellik olduğunu düşünüyorum. Eğer bunları görmek istemezsek arkadaşlar hepsini seçip Shift düğmesine tıklayarak şöyle bir hepsini bir kere de seçip sağ tıklayıp istersek silebiliriz. İstersek C ve D sütunlarını da saklayabiliriz. Gizle diyelim. Bu şekilde çok basit bir arayüzle kullanıcılarımıza programı sunmuş olabiliriz. Eğer isimleri değiştirmek isterseniz, örneğin daha az isminiz var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şöyle birkaç tane yukarıya doğru isim seçeyim arkadaşlar. Sağ tıklayıp sil diyoruz. Tablo satırları dediğimiz zaman, çünkü aşağısında boş satır kalmaması gerekiyor. Şey, boş veri kalmaması gerekiyor. Kodda da gördüğümüz gibi boş satır görene kadar çalışıyor. Boş satır görmezse çalışmaya devam edecek kod ve numaralandırmaya devam edecek. O yüzden aşağısında boş satır bırakmamak önemli bu programda. Başka hiçbir şeye dikkat etmeniz gerekmiyor. Grup sayısını belirliyoruz. Rastgele grupları oluşturuyorsunuz ve hemen oluşuyor.
Evet arkadaşlar, bu videoda rastgele grup oluşturabilmeyi öğrendik. Hem V B A kodlamaları geliştirdik, hem pivot tablo özelliğinde bazı detay özellikler gördük, hem rastgele arada formülünü öğrendik aslında, hem de rastgele arada formülü ve bağ dolu say formüllerini öğrendik. Açıkçası benim ihtiyaç duyduğum bir programdı. Hem kendime geliştirdim bu programı hem de sizin için geliştirdim. Öğrencilerimi çünkü gruplara ayırmam gerekiyor bazen. Bunu az önce gösterdiğim, aslında videonun başında gösterdiğim gibi manuel bir şekilde yapıyordum. Ama neden otomatize etmeyelim deyip böyle bir program tasarlamayı uygun gördüm. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Eğer dosyaya sahip olmak isterseniz açıklamalarda linki yer alıyor. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.